Çoğu insan kendi soyunun dipnotları olarak hayatını sonlandırır. Doğmuş, yaşamış ve unutulmuş. Miras yok, güç yok. Kimsesizlerle dolu bir mezarlığa kazınmış bir isim daha. Ama unutulmak için yaratılmadın. Soyunun tanık olduğu en güçlü figür olmak için doğdun. Bu yol, konfordan vazgeçmeni, sıradanlığa ihanet etmeni ve senden sonra gelenlerin ya adına saygı duyacağı ya da ondan ürpereceği kadar engin ve inkar edilemez bir hayat kurmanı gerektiriyor. Bu yolculuk popülerlikle ilgili değil, mirasla ilgili. Machiavelli korkaklar için yazmadı. Tüm rakiplerini alt etmeye, alt etmeye ve onlardan daha uzun süre dayanmaya hazır olanlara hitap etti. Bu rakipler senin soyadını taşısa bile. Ailen sana bir isim verdi. Ona sen anlam vereceksin. Öyleyse özür dilemeyi bırakmaya hazırsan, kendinin en tehlikeli, en saygı duyulan versiyonu olmaya hazırsan, senden önce yürüyen her hayaletin üzerine çıkmaya hazırsan, izlemeye devam et. Çünkü bu sadece bir video değil, soyunuzu geride tutan her şeye karşı bir savaş ilanı. Hadi başlayalım. Yükselmeden önce nereden yükseldiğinizi anlamalısınız. Soyunuz çoğunlukla korku, başarısızlık, uzlaşma ve salt hayatta kalma üzerine kurulu bir hikayedir. Atalarınızın çoğu gerçekten yaşamadı, dayandılar, fethetmediler, boyun eğdiler, miras bırakmadılar, salt varoluşa tutundular. Bu senaryo size miras olarak bırakıldı. Gelenekler, görenekler ve sessiz kurallar aracılığıyla fısıldandı. Mütevazı kalın, öne çıkmayın, uyum sağlayın, güvenli oynayın, minnettar olun. Ama bu senaryo sizinle birlikte ölür. Çünkü kaderiniz, soyunuzun gördüğü en büyük şey olmak ise, atacağınız ilk adım geride bıraktıkları planı yakmaktır. Machiavelli, tevazu ve edilgen miras takıntısına gülerdi. Birçok kişinin kabul etmeyi reddettiği şeyi anlamıştı. Güç ele geçirilir, miras bırakılmaz. Büyüklük miras alınmaz, alınır, kazanılır ve kan, ihanet ve bitmek bilmeyen hırsla yoğrulur. Birinci adım, kökenlerinizi acımasızca inceleyin. Bir general savaşı kazanmadan önce araziyi öğrenir. Araziniz, ailenizin tarihidir. Hayranlık duymak için değil, incelemek için. Kendinize sorun. Nerede bu kadar erken pes ettiler? Nerede güvenliği, büyüklüğe tercih ettiler? Kimler keşfedilmemiş bir potansiyelle öldü? Köklerinizi romantikleştirmeyin, onları sorgulayın. Zayıflıkları arayın, kör sadakati, onları bağlayan duygusal zincirleri. Sonra tüm benliğinizle yemin edin, bunları geleceğinize taşımayacaksınız. İkinci adım, izin beklemeyi bırakın. Çoğu insan, bilinçsizce ebeveynlerinden, toplumdan, hatta çoktan ölmüş atalarından onay dilenerek yaşar. Ancak büyüklük asla izin istemekten gelmez. Machiavelli şöyle yazmıştı.
Bilge bir prens iyi olmayı, itaatkar olmayı, herkesin hayran olduğu o hoş adam olmayı öğrenmemelidir. Etkili olmayı öğrenmelidir. Başkalarını memnun ederek yücelmezsiniz. Onaylanmaya ihtiyacım yok, sonuçlara ihtiyacım var dediğinizde yücelirsiniz. Bu, kaderinize saygı göstermek için ailenizi hayal kırıklığına uğratmanız anlamına geliyorsa öyle olsun. Bu, kibirli veya yanlış anlaşılmış olarak etiketlenmeniz anlamına geliyorsa iyi. Onların yargılarının kalkanınız olmasına izin verin. Sessizliklerinin ateşinizi beslemesine izin verin. Üçüncü adım, sessizlikle inşa edin, güçle ortaya çıkın. Mirasınız aile toplantılarında veya sıradan sohbetlerde doğmayacak. Tek başına yaratılır. Onlar uyurken siz plan yaparsınız. Onlar dedikodu yaparken siz hareket edersiniz. Onlar yıllarını boşa harcarken siz zamanınızı silaha dönüştürürsünüz. Sadece konfor veya para peşinde koşmuyorsunuz. Gelecek nesillerin hayranlıkla adınızı fısıldayacağı kadar güçlü bir imparatorluk kuruyorsunuz. Anı geldiğinde açıklamayın, alkış beklemeyin. Bırakın nasıl yaptığınızı merak etsinler. Bırakın gizeminize imrensinler. Siz eski bir ağacın dalı değilsiniz. Onu yakıp yıkan ve yerine korkunç bir şey eken bir yıldırımsınız. Dördüncü adım, adınızı unutulmaz kılın. Soyunuz size bir isim verdi. Ama siz onu güçle, azametle, kudretinizle doldurana kadar bu isim boş kalır. Ona ağırlık verin, ona saygı duyun, ona korku duyun. Nesiller, o her şeyi değiştirdi desin. Hayatınız bir plan olsun. Yolunuz, küçük yaşayanları laneti yıkanlardan ayırsın. Birinci bölüm burada bitiyor. Ama dönüşümünüz daha yeni başlıyor. İnşa ettiğiniz şey alkışlanmak veya sosyal medyada paylaşım yapmak için değil, o gelecek an için. Onlarca yıl sonra birinin ayağa kalkıp, onun sayesinde artık sıradan değiliz, dediği an için. Bu miras, bu güç, Machiavelli'nin hayranlık duyacağı yol. Şimdi devam edelim. Güçlü bir şeye dönüşmeden önce içinizdekiyle yüzleşmelisiniz. İtaat etmeye, boyun eğmeye, beklemeye şartlandırılmış sessiz köle. Çoğu bunu fark etmiyor bile. Özgür olduklarına inanıyorlar. Ancak miras aldıkları zayıflık ve asla iktidarın peşinden gitmeye cesaret edemeyen atalarına duydukları duygusal sadakatle zincirlenmiş durumdalar. İçlerindeki köle fısıldıyor. Küçük kal, mütevazı ol, izin iste, geleneğe uy. Machiavelli buna gerçek adını verirdi. Bir kafes. Babanızın hatalarını veya annenizin korkularını tekrarlamak için doğmadınız. Sadece bildiğiniz tek şey hırs olduğu için gelecek nesillere bir yoksulluk aktarmanız amaçlanmadı. Soyadınızın anlamını yeniden tanımlamak için doğdunuz. Ve bu yolculuk yıkımla başlar. Başkalarının değil, kendinizin daha zayıf versiyonunun yıkımıyla. Bu, sonsuza dek değil, eski programlamayı kırmaya yetecek kadar uzun bir süre izolasyon gerektirir. Daha az değerli olan sizi besleyen her ses gitmeli.
Büyümekten korkan insanların her beklentisi yok olmalı. Ve bu sessizlikte asıl iş başlar. Açıkça görmeye başlayacaksınız. Ailenizin bilgeliğinin çoğu aslında zincirlerdi. Sizi küçük tutmak için klişeler. Çok büyük hayaller kurma. Güvenli oyna. Nereden geldiğinizi unutmayın. Hayır, nereden geldiğinizi hatırlayın ki onu hassasiyetle yok edebilesiniz. Bu şiddetli bir yeniden doğuş ve çabadan fazlasını gerektirir, takıntı gerektirir. Yeterli olanı yaparak büyük olamazsın. Başkalarının gerekli gördüğünden çok daha fazlasını yaparak oraya varırsın. Onlar dinlenirken sen inşa edersin. Onlar tartışırken sen harekete geçersin. Onlar işaret beklerken sen onları yaratırsın. Sen işaret olursun. Ailenin laneti tembellik değildi, edilgenlikti. Beklemek, fırsat için, onay için, başkasının ateşi yakması için. Bu döngü seninle sona erer. Ateşi sen yakacaksın, tek başına. Her şeyin bir silaha dönüşmeli. Zihnin, bedenin, alışkanlıkların. Zayıf adamlar konuşur. Güçlü adamlar sessizce inşa eder. Bir odaya girdiğinde gürültüyle değil, varlığınla havayı değiştirirsin. Alkışlara ihtiyacın yok, baskıya ihtiyacın var. Övgüye ihtiyacın yok, güce ihtiyacın var. Zamanın üzerinde güce, duyguların üzerinde güce, ismin üzerinde güce. Bazıları seni geri çekmeye çalışacak. Arkadaşların, ailen, hatta sevgililerin. Değiştin diyecekler. Amaç bu. Soğudun diyecekler. Güzel. Sıcaklık teselli arayanlar içindir. Unutulmaz olmayı hedefliyorsun. Artık değersizleri taşımıyorsun. Odaklanmanla, disiplininle, yerleşmeyi reddetmenle alay edenler bir sonraki bölümüne ait değiller. Bu bir grup projesi değil. Soyunun bir sonraki bölümü tek bir isim tarafından yazılacak. Senin ismin. Dikkat dağıtıcı şeylerde boğulsunlar. Rutin içinde çürüsünler. Sen bir efsane olacaksın. İstisna. Her şeyin değiştiği yer orası. Dediklerinde fısıldadıkları isim. Artık sadece bir adam değilsin. Bir güçsün. Bir hesaplaşma. Ailenin tahammül ettiği her şey için bir sıfırlama. Ve seni övseler de lanetleseler de kesin olan bir şey var. Adını hatırlayacaklar. Önemli olan tek sonuç bu. Hayatın artık bir plan, tehlikeli bir plan. Sadece güçleri varsa izleyebilecekleri bir plan. Çoğu bunu başaramayacak. Ve tam da böyle olmalı. İlham vermek için burada değilsin, hükmetmek için buradasın. İçindeki köle mi? O gitti. İçindeki hükümdar artık tahtta oturuyor. Güç sadece elindekilerle ilgili değil, başkalarının seni nasıl algıladığıyla da ilgili.
Machiavelli bunu çok iyi anlamıştı. Gerçeklik algıya göre şekillenir ve algı, hikayeyi kontrol edene aittir. Soyunuzdaki en büyükler sadece silahlarla değil, anlatılarla da inşa ettiler. Adınız ancak başkalarının zihninde bir ağırlık taşıyorsa bir silahtır. İnsanlar durdurulamaz olduğunuza inanmıyorsa, hırslı sıradan bir adamsınız demektir. Efsanevi olmak için önce hareket halinde bir efsaneye dönüşmelisiniz. Bu, daha kimse sizinle tanışmadan algıyı şekillendirmek anlamına gelir. Bu, insanların sessizce korktuğu varlık olmak, her karardaki gölge olmak, her odadaki ağırlık olmak anlamına gelir. Bunu yalanlarla değil, özenle seçilmiş gerçeklerle yaparsınız. Gücünüzü ortaya koyarsınız ama stratejinizi gizlersiniz. Gücünüzü gösterirsiniz ama kökeninizi gizlersiniz. Her hamleyi bir satranç ustası gibi hesaplarken bile güvenle liderlik edersiniz. Unutmayın, Machiavelli, yöneticilere erdemli olmasalar bile erdemli görünmelerini söylerdi. Bu oyunda erdem bir maskedir. Ateşinizi saklayan ve düşmanlarınızı kör eden maske. Şöhretiniz, kalenizin temelidir. Onu acımasızca koruyun. Gücünüz hakkındaki söylentilerin eylemlerinizden daha yüksek sesle çıkmasına izin verin. Çünkü bazen yapabileceğinizden korktukları şey, gerçekte yaptığınız her şeyden daha güçlüdür. Asla öngörülebilir olmayın. Sizi öngörürlerse sizi kontrol edebilirler. Okunacak bir hikaye değilsiniz. Fethedilmesi gereken bir kalesiniz. Sessizliğin ustası olun, zamanlama ustası olun. Size güç kazandırdığında konuşun. Kelimeler size karşı kullanılabilecek silahlara dönüşebileceğinde sessiz kalın. Her hareket kasıtlı olmalıdır. Gerçek güç, çoğu kişinin asla görmediği ayrıntılarda yaşar. Ancak algı tek başına yeterli değil. İktidar sistemleri arasında iş dünyası, aile, toplum bir hayalet gibi hareket etmelisiniz. Machiavelli, yöneticilere düşmanca mahkemelerde kurnazlıkla hayatta kalmayı öğretti. Sizin arenanız da farklı değil. İktidar yapılarını okumayı, boşlukları değerlendirmeyi, vizyonunuza hizmet eden ittifaklar kurmayı öğrenmelisiniz. Özgürlüğünüzü asla zincire vurmadan. Onların hırsları size hizmet etsin. Kıskançlıkları sizin aracınız olsun. Asla açıkça güvenmeyin, her zaman güvenilir görünün. Sadakati dikkatli bir cömertlikle satın alın, ancak asla tüm gücünüzü ortaya koymayın. Gerçek niyetleriniz gizli kalsın. Atalarınızın verdiği savaşlar gürültülü olmuş olabilir. Sizinkiler sessiz, daha keskin, daha acımasız olacak. Unutmayın, büyük güç genellikle büyük aldatmaca gerektirir. Machiavelli, erdemin kazanacağını asla söz vermedi. Etkinliğin kazanacağını söyledi. Atalarınızın asla hayal etmediği şeyleri yapmaya zorlanacaksınız. Kutsal olduğunu düşündükleri kuralları çiğneyin. Delilik dedikleri riskleri alın.
Ve evet, yanlış anlaşılacaksınız. Sizden korkulacak. Nefret edileceksin. Güzel. İşte büyüklüğün bedeli. Miras, kibar sohbetlerle inşa edilmez. Yalnız gecelerde, zorlu seçimlerde ve kimsenin yapmaya cesaret edemediği fedakarlıklarda şekillenir. Miras, popülerlik yerine gücü seçtiğinde kazanılır. Kendini savunmak yerine sessizliği seçtiğinde. Rahatlığa teslim olmak yerine zor yolu yürüdüğünde. Bu, soyunun gördüğü en büyük imparatorluk olma yoludur. Kolay olduğu için değil, önemli olan tek şey olduğu için. Bir şeyi anla. Hiçbir imparatorluk, sessiz bir imparatorluk bile tek başına inşa edilmez. İnsanlara ihtiyacın olacak. Arkadaş olarak değil, eşit olarak değil, silah olarak, taş olarak, sadece senin tüm tahtasını gördüğün bir oyunun enstrümanları olarak. Günümüzde güç inceliklidir. Gülümsemelerin, el sıkışmaların, kapıların ve kapalı konuşmaların ardında gizlidir. Kültürde, duygularda, görünmez bağlarda ilerler. Acımasız bağları ustalıkla kurmalısın. Çoğu insan duygusal olarak bağ kurar. Güvenlerini kırılganlık ve paylaşılan acıyla verirler. Sen vermeyeceksin. Çünkü kırılganlık kontroldür. Ve kontrol bir kez kaybedildiğinde asla tam anlamıyla geri kazanılmaz. İzleyeceksin, dinleyeceksin, öğreneceksin. Sonra doğru zaman geldiğinde bağlanacaksın. Ama asla zayıflıktan değil. Her zaman stratejiden. Her ilişki bir alışveriştir. Her an nüfuz için bir pazarlıktır. Bunu yüksek sesle söylemezler ama her zaman gerçekleşir. Sevgiye açlar, sadakat verirler. Onaylanmayı ararlar, övgüde bulunurlar. Ama asla bir kez bile onlara özünü verme. Zihnin, gerçek düşüncelerin, ana planın, kimsenin görmediği duvarların ardında kilitli kalır. Bunlar kutsaldır, dokunulmaz, yaklaşılabilir görün, güvenilir görün, sıcak görün ama olma. En azından tamamen değil. Machiavelli, bir prensin hem hayvan hem de insan olması gerektiğini söylemiştir. Tilki kurnaz ve dikkatli, aslan korkulan ve saygı duyulan. Bağlantı dünyasında her ikisi de olmalısınız. Yüzeyde çekici, altta hesapçı. Zihniniz asla görmemeleri gereken bir bıçaktır. Katmanlı gerçeklerle konuşun. Bütün gibi görünen ama çok az şey söyleyen cümleler. Karakterinizi ortaya koyan ama yönünüzü ortaya koymayan hikayeler anlatın. Sıcak bir şekilde gülümseyin ama gözlerinizin başka bir dil konuşmasına izin verin. Daha soğuk, daha hesaplı bir dil. İnsanların yakın hissetmesine izin verin ama asla yakın olmalarına izin vermeyin. Çünkü yakınlık kaosa davetiye çıkarır. Kaos da ihanete davetiye çıkarır. İnsanlar değişir, insanlar dönüşür. En sadık olanlar bile ihanet eder eğer açlıkları minnettarlıklarından ağır basarsa. Öyleyse açlıklarını doyurun, dikkatlice doyurun. Tam olarak yeterli verin, Varlığınızın hak edilmiş olduğunu hissedin. Övgülerinizin nadir olduğunu hissedin. Dikkatinizi yavaş yavaş mühürlenen bir odadaki oksijen haline getirin. Duygusal olarak size bağımlı olduklarında size karşı gelmeye cesaret edemezler. Bu zulüm değil, bu kontroldür. Anılarınızı unutulmaz kılın. Çabayla değil, yokluğunuzda. Sadece ihtiyaç duyulduğunda ortaya çıkın. Beklendiğinde ortadan kaybolun. Kovalamalarına izin verin. Özlem duymalarına izin verin. Geri çekilmenizi boğulma gibi hissetmelerine izin verin. İstenmekte güç vardır. Alıkonulmanızda ise daha da büyük bir güç. Arzularını kullanın. Onları hayallerine bağlayın. Sadakatlerinin nezaketinizle değil, sessizliğinizle beslenmesine izin verin. Ama asla unutmayın. Kimse yeri doldurulamaz değildir. Duygusal yatırımlarınızı yüzeysel tutun. Sadece stratejinin izin verdiği kadar derin. Çünkü bağları koparma zamanı geldiğinde bunu temiz, hızlı ve hiç düşünmeden yapmalısınız. Eğer bir tehdit haline gelirlerse onları ortadan kaldırın. Maskelerinizin ardını görürlerse yok olun. Çok yükselirlerse onları övgüyle bağlayın, saygıyla pohpohlayın ve çizgiyi aşarlarsa önce onları yok edin. İktidar yasası budur. Hükmetmek ya da hükmedilmek. Orta yol yoktur. Machiavelli, dalkavuklara, manipülatörlere ve müttefik kılığında tehditlere karşı uyarmıştı. Doğrudan söylemediği ama anlamanızı beklediği şey şudur. Onların korktuğu şey olmalısınız. Manipülatör, mimar, her şeyi değiştiren ama bunu yaparken hiç görünmeyen görünmez güç. Sadece odadaki en güçlü adamı arayan türden bir kadını çekeceksiniz. Sizi düzeltmesi gereken türden değil. Anneniz olmak isteyen türden değil. Kurtarılmayı bekleyen türden değil. Kurtarmayı veya kurtarılmayı umursamayan türden. Sadece gücün yanında durmak isteyen türden. Ve seni takip edecek çünkü onu zorla takip etmene değil, ona dünyada bulamayacağı bir şey verdiğin için. Karanlıkta tek başına gözünü kırpmadan yürüyebilen bir adam. Kaosun gözlerinin içine bakıp gülümseyebilen bir adam. Hiçbir kadının ona taç vermeyeceğini anlayan bir adam. Bunu yara izleriyle, savaşla, kendi lanet olası soyundan kazanmalıdır. Masada bir yer için yalvarmayan bir adam, kendi masasını kurar. Ve eğer dünya bundan hoşlanmazsa, tek başına yemek yerken onları izletir. Çünkü içten içe bilir ki, taht miras değildir. Zorla ele geçirilmiştir. Ve var olmak için izin istemeyi bıraktığın an, dünya senden korkmaya başlar. Zalim olduğun için değil, artık nefes almak için kimsenin onayına ihtiyacın olmadığı için. İşte o zaman tehlikeli olursun. İşte o zaman unutulmaz olursun. Ve işte o zaman soyunuz sonunda isminizi hatırlar.